Arımızı taşıdık. Ee, şimdi hayıt ve sarmaşık için, sarmaşığı da hemen şöyle göstereyim bakın. Bunlar daha yeni, yeni çiçek açmaya başladı. Ve bol miktarda hayıt var. Arı güzel çalışıyor. Şimdi daha önce süzmüş olduğumuz petekleri e, arıya vereceğiz. Baksana arıya şimdi.
He?
Arıya baksana.
Hı hı. İşte diyorum ya, ne kadar netli güzel gösteriyor diyorum.
Tekrar yine bal yaptıracağız. Bakalım. Arı güzel, sıkışık çalışıyor. Şu sona koymuş olduğum peteği kabartmış yeni. Çalışma güzel. Şimdi bugün yapacak olduğumuz işlemi söyleyeyim. E, varroa kontrolü yapacağız. E, arı ilk nektardan çıktı. Yavru atımına bakacağım. Yavru atımı ne durumda? Onu gözlemlememiz gerekiyor. Yavru çürüğü var mı? E, gece soğukları başladı. Yağış var bölgemizde. Körük yerine körük yerine su kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Spreyle. Evet, bu son atmış olduğum peteği sağımdan sonra bu boş petek atmıştım buraya. Ham petek. Bunu kabartmaya başlamış yine. Şöyle bakın. Allah. Güzel kabartmış abi, görüyor musun?
Yeni mi kabarttı onu?
Tabii yeni. Bir de abi büyüteci versen bir varova bakalım ya. Varova var mı? Şu an arı ilk sağımdan çıktıktan sonra çökme yaşamak istemiyor iseniz varova kontrolünü yapın. E, varova var mı? Bakıyorum. Temiz, güzel. Aa, hiç yok. Harika. Abi şuraya alalım da biz bunu. Suyu vereceğim mi?
Ya. Maşallah güzel.
Maşallah. Evet, arı şu an yine nektar getirmeye başlamış arkadaşlar. Körük olmadığı için açamıyorum ama e, şuradan bakın doldurmaya başlamış nektarı. E, ne vardı abi bu bölgede? Evet, nektarımız bu. Hayıt mıydı abi?
Hayıt ve sarmaşık.
Hayıt ve sarmaşık var şu an. Arı temiz. Ee, şey yok. Bakın aşağı doğru yine sırlamaya başlamış.
Ee, varava yok. O çok sevindirici. Diğer tabii bu kovanda yok. Diğer kovanlara da görmek lazım. Abi az bir yine ver üstüne. Tamam. Diğer kovanları da görmek lazım. Abi büyüteci vereceksin mi ya? Yavru atımı nasıl? Yavru atımına da bakmamız gerekiyor tabii ki. Oo, günlük basmış. Şu an günlük basılı abi burada. Boş olan yerleri vermiş günlüğü. Şurada bir şey gördüm. Tehdit memesi. O çok şey değil, sorun değil. Alt taraf yine komple yavru. Abi biraz sprey ver. Hızlı basarsan dağıtıyor. Heh, tamam. Ver abi ver. Saracak. Hı. Ya vallahi var ya. Ee, şey meme var mı diye bakıyorum da ana memesi ama saracak arı. Güzel yavru var. Yavru iyi. Polen geliyor. Bakın polenlerimiz var. Nasip olursa ikinci balımızı alacağız.
Evet, şimdi <clears throat> daha önce süzüm yapmış olduğumuz çıtalarımızı arıya kimisi e, sıyıttırma diyor, kimisi e, tabi bu güve kelebeğini engelleme adına da önemli bu. E, hem de şimdi birkaç gün sonra baktığımızda ihtiyacı olanını bırakacağım. Bu çıtalardan, koymuş olduğumuz çıtalardan diğerlerini alacağım.